Şimdi su buradan kaçıyor. Bakın. Elim burada bak. Gördün mü? Bak. Buradan böyle çok minik düzeyde geliyor. Yani şunu sıkmamışlar. Şu filtre bulaşık makinesindeydi. Yani şu yukarıdaydı. Buradan söküp buraya aşağıya almışlar. Bunu çamaşır makinesine almışlar. Bu bulaşık makinesindeydi. Çamaşır makinesindeki evde yoktu, bulamadık. Servis bunu değiştirmiş. Ama bunu sıkarken tam sıkmamışlar. O minicik damla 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 şöyle. Bakın. Ya muhtemelen şu üstünden şuradan ben tam göremiyorum tabii de. Şuradan kaçırıyor gibi. Şuradan. İşte. Yani şuraya da akmış üstüne buradan. Bu da buradan duvara alıyor. İşte günlerce, haftalarca bu şekilde. Burası su. Burası böyle değildi. Buralar. Çıkabilirsem. Burası bayağı dar alan. Şurası. Oradan bu tarafa bulaşık makinesine geçiyor. Buradan bulaşık makinesinden de buraya buzdolabına geçiyor. Buradan da alt kata iniyor. Tabi buralar böyle kapalı olduğu için, makine olduğu için biz bu arkayı görmüyoruz. Doğal olarak aşağıda oturan kişiye bayağı bir zarara sokmuş. Üsttekinde. Şimdi bu vanayı kapatacağım ben. Servis gelene kadar. Kapalıydı zaten de şimdi video çekmem gerektiği için açtım ben burayı. Şimdi kapatacağız ikisini de. Hem çamaşır hem bulaşık. Tekrar göstereyim. Şurayı. Bakın. Şöyle ellediğimde bakın. Yani çok minimum düzeyde geliyor ama işte günden güne günden güne duvar bunu emmiş. Buradan sızıyor. Bunu kapatacağız şimdi. Bu alttakini de buradan kapatacağız. Tamam. Bu da kapalı. O da kapalı.